Başlamak üzere büyük bir kalkınma hamlesi başlatacağız. Ama bu kalkınma hamlesi topraktan başlar. Bu kalkınma hamlesi hayvancılıktan başlar. Bu kalkınma hamlesi üretmekten başlar. Bir kere evinde oturup e, e, evinin ekonomisine para istiyoruz. Sosyal yaşam alanımız yok diyorlar. Efendim, çalışmak için ortamımız yok diyorlar. Hizmet edeceğiz ama vizyon yok diyorlar. Bunların hepsi çok önemli. Organize sanayi bölgesinde onlarca fabrikayı dolaştım. En az on bin kişi, on bin, bakın on bin işçi kardeşimle birebir temas kurdum. Çıkıyorum işverenlere diyorum ki ne durumdasınız? Ya işçi bulamıyoruz diyor. E dönüyorum Balıkesir'e bakıyorum, kırk bin elli bin işsiz var. Daha bir partidensin diye sormayıp sadece sana nasıl yardımcı olabilirim diyen size en yakın Ahmet Akın lazım buraya. Balıkesir nimet. Balıkesir benim memleketim. Karşınızda İstiklal Madalyası sahibi bir dedenin torunu var. Ulaşabileceğiniz sitelerde rahatlıkla göreceksiniz. Bütün satışlar ya internetten yayınlanacak ya da televizyonlara verilecek. Bunların hepsini yapacağız. En önemlisi on yıl milletvekilliği sürecimde hiçbirinizin başını öne eğdirmedim. Bir Türkiye milletvekili gibi herkes lanse etti. Türkiye'nin her noktasında çalışmalar yaptık. En son o Ahmet Akın gelirse güzellik olacak, huzur olacak, mutluluk olacak, refah olacak, bereket olacak.